Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hepsiburada'dan aldığımız ışıldak radyo, acil durum için çadırda, kampta bize radyo, powerbank olacak bir cihaz aldık. Güneş enerjili tabii ki bu arada. Daha önceden de almıştık ve onu iade ettik. Yanlış bir ürün gönderdikleri için. Onu da Hepsiburada'dan aldık. Şimdi arkadaşlar bu yurt içi kargo ile gelmiş. Şöyle açıklama yapayım. Biz sipariş verdikten sonra ben orada satıcıya soru bölümüne yazdım. Dedim ki baloncuklu poşete koyun, yoksa dedim kargodakiler fırlata fırlata yüklüyorlar ve bu yüzden siz sağlam gönderseniz bile bu darbe alacak diye söyledim ve buradan anlaşıldığı kadarıyla o şekilde yapmış görünüyorlar.
Göndermiş.
Şimdi arkadaşlar bu poşetimizi açarken her zaman sağlam açmaya çalışıyoruz ki
Yanlış bir ürün çıkarsa yani
iade edeceğimiz zaman
içinden patlıyor ama.
içinden bir yandan da patlıyor. İade edeceğimiz zaman rahat bir şekilde başka bir poşet aramadan kendi ambalajıyla
Gönder.
gönderimini sağlarız. Oldukça da poşetlemiş görünüyorlar, yani bantlamış görünüyorlar. Arkadaşlar şurada da size göstereyim. Çok güzel bir ürün, böyle sarı siyah bir ürün diye görmüştüm.
Arka tarafı sarıydı.
Evet, güneş paneli sarı. Şöyle diyeyim arkadaşlar, kaça aldık biz?
Ben de dokunuyor.
1750 aldık. Normalde bu 1800 TL ama 1750 şu şekilde, 50 TL şu şekilde indirimimiz oldu. Biz satıcıya abone olduk. Satıcıya abone olduğumuz için bu 7500 mah diye geçiyor arkadaşlar. Daha önceden iade ettiğimiz ürün teslimat bilgileri, işte burada arkadaşlar fatura gibi teslimat bilgilerimiz var. Bunu bu şekilde kenara aldık.
Böyle görebiliyorsan.
Şunu şu şekilde size gösterelim arkadaşlar. Portre 5 Smart Power. Bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Heider marka. Heider'ın Porto-5 diye. Heider marka oldukça güzel bir.
Ortadan yarım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim siparişte söylediğim gibi aynen öyle yapmışlar. Baloncuklu poşete sağ olsun müşteri temsilcileriyle görüştüm. Bu Heider'ın orada soru cevap bölümüne yazdım.
Ben gördüm bu arada.
<laughs> Onu çok araştırdım arkadaşlar. Yani bir tane geldi. Daha önceden paylaşımlarımıza bakabilirsiniz. Görüntüde başka var. Gelen ürün başka.
Şöyle çıkartalım o zaman.
360 mah görünüyor görüntüde, hepsi burada da. Ama Gelen ürüne bakıyorsun 2600 mah. Hiç alakası yok. Ama aynı markaydı. Yani bir düşük modelini göndermişler.
Ha bu arada şunlar.
Arkadaşlar 3 tane de ampulü var bu şekilde asmalı. Bir tuhaf.
Bunun kablosu var mı?
Evet tabii. Bu da ayrılabilir arkadaşlar. Güneş enerji paneli bundan ayrılabiliyor. Şu şekilde açılışımızı yapalım.
Mitik yani.
Alperen kızıyor mu bana hep kendi açıyor diye.
Yok.
Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir siz dedi hiç merak etmeyin diye yazmış. Yani biz dedi ürünü en güzel şekilde.
Bunun üstüne vurulur.
Arkadaşlar şu şekilde bir kutu, şu şekilde bir kutu, tekrar kapatayım. İlk baştan ağzında çıkan bir kutu. Böyle şöyle göstereyim size. 3 tane lamba olarak az önce kutunun üzerindeki gördüğünüz 3 tane. Buradan düğmeli. Evet, güzel bir düğmesi var.
Onu bırak, boş ver onu. Hediyemizdir yazıyor.
<laughs> Evet, o da hediyesi. Arkadaşlar hediyesi de böyle düdük. Onu ben çünkü görmüştüm.
Hediyeyi ben aç.
Hediye aç Alperen. Arkadaşlar güzel bir lambaya ledli. Bizim yeni tip ampullerdeki ledlerden gözüküyor arkadaşlar içinde.
Pusula.
Evet, bunu 3 tane bu şekilde. Üçü de çıt çıt düğmeli arkadaşlar.
Çantada.
Oldukça da uzun bir kablo, yaklaşık 2,5-3 metreye benziyor arkadaşlar. Bu şekilde bir metresi var. Burada böyle 1, 2, 3 dedik. Bunu aldık. Bunu böyle kenara koyduk. Bu ne Alperen bakalım. Arkadaşlar bu da hediyesiymiş. Böyle bir sinyal karşıda bir şey için. O oldukça da güçlüye benziyor. Bir adet pusula arkadaşlar. Şurada da ben şöyle biliyorum galiba orada, çünkü arkadaşlar göstermişlerdi.
Şöyle açılıyor, açılıp kapalı.
Evet, böyle şöyle böyle bir düdük.
O neydi?
<laughs> Evet, bu hediyesi hoşuma gitti ama bu Alperen bu nasıl çıkıyor bilmiyorum.
Abo yok.
Şurada çünkü orada açmışlardı. Gördüm paylaşanlar, yorumaya atanlar. Böyle bir ayna çıkıyor. Bir yerde de mercek var. Evet. Şimdi gelelim asıl ürünümüze. Burada da bir ürün daha çıktı. Arkadaşlar bu da şarj için. Şarj kablosu. Bakalım eski tip mi, yeni tip mi? Arkadaşlar tırnaklı. Eski tip Samsung'lardan.
Açtım.
Açtın mı Alperen?
İyi.
Evet. Arkadaşlar hediyesi bu şekilde. Birisi ayna,
Bir şey yakmak için yani.
birisi de mercek. İşte bu şekilde bir pusula, bir tane termometre, bir de lamba.
O ne? Lamba.
Yani uyarı lambası o. Normal lamba değil. Bir de boyuna asmak için tabii ki bir boyun askısı.
Boyunluk.
Güzel bir şey. Düdüğü de var. Yani bence 10 numara bir şey. Cihazdan daha güzel gibi gördüm ben onu.
Aynen bu.
Tabii arkadaşlar orada ben o arkadaşa bir teşekkür edelim burada.
Alperen buldun mu oyuncağını? Evet. Alistore. Alistore olarak bir mağazadan aldık arkadaşlar. Hepsi burada mağazası var. Onlara da buradan hediyesi için teşekkür edelim. Alistero. Takip ederseniz ürünlerinde indirim yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi şu şekilde açalım. Evet, asıl ürünümüz burada arkadaşlar.
Bunları ya.
Bu kolisini kenara koyabilirim arkadaşlar. İçi şu anda bomboş. Evet. Bomboş.
Ben bunu geleceğim.
Bunu koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten oldukça darbe alamaz.
Duruyor.
Bu şekilde köpüklemişler, o şekilde köpüklü. Bunu buna koymuşlar, buna koymuşlar. Ürün kesinlikle ve arkadaşlar bu ürün 10 yıl garanti.
Jelatinini ben aç.
Yani bunu üreten kişi tarafından, üreten fabrika tarafından 10 yıl garanti verilmiş arkadaşlar buna. Orada öyle yazıyor. Yani 60 ay yazıyordu. 10 yıl garanti vermişler arkadaşlar.
Şu jelatinini ben aç.
Dur Alperen, hiçbir jiletini açmayalım. Biz bu açılışı bu şekilde yapalım. Bakacağız çünkü kontrol edeceğiz. Arkadaşlar dijital olarak iki tane USB telefon şarjı için var. Telefon şarjı. Telefonumuzu bir deneyelim arkadaşlar. Telefonumuzu şarj edecek mi? Bir şarj kablosu alalım bir.
Fuldür le.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bir şarj kablosu aldık ki bu kendimize ait, kendimizin olan bir şarj kablosu. Telefonumuzu deneyeceğiz. Acaba şarj ediyor mu telefonu diye. USB diyor.
Bu düz ama.
Benim telefon düz işte.
Pardon ya. Sırtını. Şunda aklım kaldı baba.
Şimdi arkadaşlar bakalım telefonumuzu şarj edecek mi? Acaba nasıl ediyor, nasıl yapıyor bilmiyorum. Tabii şu anda şarj falan gelmedi. Bir öbürüne bakalım. Evet arkadaşlar buradan etmiyormuş, oradan ediyormuş. Neden acaba oradan etmiyor bilmiyorum.
Ha, şundan şurada bak göstergesi de var.
Evet arkadaşlar burada gösteriyor. Telefonunuzu buradan şarj edin diyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumuzu buradan şu şekilde de göstereyim.
Bluetooth'luydu değil mi?
Ettim arkadaşlar, evet. İşte bu şekilde telefonumuzu powerbank olarak şarj edebiliyor. Bakalım bir de şöyle bir yukarıda bir lambası varmış.
O 500 metre mi?
Arkadaşlar bu şekilde 500 metre diye göstermiş. Şu şekilde bir tutalım arkadaşlar. Bu şekilde bir ışığı var gördüğünüz gibi. Tek, tek nokta atıyor arkadaşlar ışığı.
5
Evet.
Arkadaşlar bu 500 metre üstteki olan, alttaki olan da 50.
Evet. Kutuda öyle yazıyordu. Bunu bu tarafa gittiğiniz zaman ortam aydınlatmayı yazıyor arkadaşlar.
Oo, bu daha çok ama.
Bir kapatalım. Işığı bir kapatayım.
Işığı kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir
Diğerini aç. İkisini birden aç.
dur şunu da bir kapatayım Alperen. Gördün mü Alperen? İşte arkadaşlar ışığı bu şekilde.
Tavana.
Şu tarafına verdiğim zaman bu şekilde bir ışığı var. Tek nokta gördüğünüz gibi, yani oldukça bir keskinleştirilmiş. Şimdi ışığımızı tekrar yakalım. Tekrar bunu yakalım. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu da şarj ettiğini gördük.
Bunu takalım mı? Merak ettim nasıl sanıyorum.
Dur telefonu bir daha bakayım şarj ediyor mu? Evet, onu son kez bir daha kontrol edeyim. O ne Alperen?
Lamba.
Tamam, lambalarını da bir deneyelim arkadaşlar.
Bir.
Evet. Lambası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir çadırın içine, ortamı evin içine aydınlatacak bir lamba arkadaşlar.
Güzel.
Oldukça güzel görünüyor, görüyor musunuz?
Bundan iki tane daha var yani.
Yani küçücük küçücük bir cihaz. Evet,
Kaç watt? 3 watt.
oradaki
3 watt. Bak arkası.
bir dakika Alperen'cim. Şimdi arkadaşlar telefonu şarj ediyor şu anda. Şu anda telefonu şarj ediyor. Bu lamba. Bakayım bu lamba da çalışıyor mu? Evet, bu lamba da çalışıyor.
O lamba da çalışıyor.
Bunun lamba düğmesi nerede? Evet, 3 lamba da çalışıyor arkadaşlar.
Çalışıyor.
Gördüğünüz gibi şu anda telefonu da artı şarj ediyor şu anda. 3 lambayı da çalıştırıyor ve kendi lambasını da yakıyor şu anda. Bu şekilde düşünün.
Bu da
Yani bence hak ediyor diye düşünelim. Heider'e yaptığı ürün için teşekkür ederim.
iyidir.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da çektik. Şunu kapattık. Arkadaşlar burada bir ışık yanıyor ama bunun 5 ve in. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir şey de var burada. Arkadaşlar hafıza kart girişi var. USB giriş. Burası USB giriş. Şark USB'den flash bellek çalmak için diye düşünün. Bu şekilde flash bellek çalmak için. Bu da telefonu şarj etmek için. Burada bu şekilde bir ayrım yapmışlar. Ben az önce ilk taktığımda ben buraya taktım telefonu şarj etmek için. Yani bundan telefonu şarj etmiyor. Sadece bu USB flash bellek çalmak için. Hafıza kartı için. Bu şekilde. Alperen, onun da pilini harcamayalım Alperen.
Hangisi çok aydınlık?
O da lazım olacak. Çünkü şarj etme yeri yok herhalde onda, değil mi? O direkt pilli. Şimdi arkadaşlar bir de radyo var. Bunda radyoyu nasıl açılıyor onu bilmiyoruz tabii. Açacağız inşallah birazdan.
O videoda mı? Değil.
Şimdi şuradan şu şekilde bir düğme var burada. Bakayım. Bu off diyor.
Heh.
Bluetooth mode.
Bu hoş geldiniz dedi.
Aman ya.
Bilmem artık ne dedi Alperen. Şimdi şuradan
FM mode.
Nerede lan? Tamam.
Zaten sesi nereden kısılıyormuş bunun? Duruyor ama ses kısmı basılı mı tutmak gerekiyor?
Aha.
Dur bakayım. Ne yapıyor ben? Basılı tutmuyor musun? Evet. Bulduk arkadaşlar. Yani bu kanal değiştirmeye uzun süre basılı tuttuğu zaman sesini açıyor. Bu taraftakine de basılı tuttuğu zaman sesini yükseltiyor.
Arkadaşımda da var. Ben ondan öğrendim.
Evet.
Beğenmez hiç başka kimse.
Sesi de böyle arkadaşlar.
Telif.
Yalnız seni arar, izler mi yara?
Anteni Anteni
Bluetooth mode.
arkadaşlar anteni bu kadar. Yani şu gördüğünüz kadar. Daha fazla bir anten yok. Ama radyosu
Güneş enerjisi ayrılıyor mu?
güneş enerjisi de ayrılıyor diye biliyorum. Onu da bakalım Alperen. Nasıl olduğunu tabi bilmiyorum. Nasıl ayrılıyor, nasıl?
Tırnaklardan tutup mu? Evet.
Evet. Böyle bir ayrımı var arkadaşlar. Yaklaşık bir 3 metre falan bir kablosu var diye.
Şunu.
Evet, böyle bir geniş uçlu bir kablosu var.
Şuna da harsen baba oluyor mu? Merak ettim.
Yok yok, onlar lamba. Buradan giriş bu.
Benim
Burası şarj giriş. Heh, şarj giriş. Şarj giriş. Buradan da şarj edebiliyorsun. Bir de şuradan şarj edebiliyorsun telefonu.
Ne güzel
Bu şekilde bir uç varsa buradan bu güneşle şarj ediyor arkadaşlar. Oldukça kaliteli olduğunu söylemişlerdi. Yani az bir ışıkta bile bunu şarj edebiliyor.
ya.
Bu şekilde bir cihaza sahip olmuş olduk arkadaşlar. Bu da bize hayırlı olsun. Ben tavsiye ederim arkadaşlar.
Alanlara
Hoşuma gitti. Yani gidip de 300-500 liralık bir ışıldak almayın yani. Ben tavsiye etmiyorum. Bu ürünü ben tavsiye ederim arkadaşlar. Alın, güle güle uzun bir süre kullanın. 10 yılda oldukça uzun bir zaman garanti vermiş. Hadi bunun 5'ini çıkalım, 5 yıl garanti diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alperen'imizden bir kanalı var. Alperen ve Osman Oyun Cenneti'nde.
ona da abone olursanız sevinirim. İçeriklerim ne diye sorarsanız oyun çekelim.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.